Burada çok enteresan bir pazar var. Şu poşetlerden bir euroya alıyorsunuz. Burada ikinci el bir sürü malzeme var.
Dames en heren, mogen wij u als Scouting Vrienden voor Holland Ter Apel bedanken voor jullie aanwezigheid.
Bu malzemelerden istediğiniz gibi doldurabiliyorsunuz. Kitap var, elektronik malzemeler var.
Voor jullie geweldige inbreng. En niet alleen voor de inbreng nu, maar ook voor het bereidstellen van alle spullen die wij voor u hebben mogen meenemen, die u hier in de verkoop hebben mogen doen.
Her türlü ikinci el ma- şey var burada. Çok enteresan bir pazarın müthiş bir geri dönüşüm var burada. Evet, alınan alınıyor, alınmayanlar da çöpe gidiyor burada. Alınmayanlar çöpe gidiyor. Evet. Alabildiğinizi aldınız. Alınmayan şeyler çöpe gidiyor buradan. Az önce e, az önce birisiyle konuştum. Bu pazar yılda sadece bir defa kuruluyormuş. Bugün de e, dört dört Eylül iki bin yirmi bir. dört Eylül iki bin yirmi bir. Her türlü ikinci el ürün var ve bunları bir euroluk poşet alıp doldurabildiğiniz kadar dolduruyorsunuz. Yani istediğiniz, alabildiğiniz her şeyi al- alıyorsunuz. Evet, pazar hala devam ediyor. Burada Hollandalılar dahil herkes ilgi gösteriyor buraya. Oyuncaklar var, tabak, çanaklar var, eski elektronik malzemeler var, tablolar var, kitaplar var. Her türlü ikinci el insanların işine yaramayan malzeme var.